Verdi. Ayrıntılar az sonra Kanaltürk Ana Haber'de.
Sevgili seyirciler, Türkiye Barolar Birliği ve İzmir Barosu İzmir'de Türkiye Adalet Arıyor mitingi düzenledi. Türkiye'nin dört bir yanından avukatlar mitinge cübbeleriyle katıldı. İstanbul Baro Başkanı Ümit Kocasakal burada da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yanıt verdi.
Türkiye Barolar Birliği ve İzmir Barosu'nun düzenlediği kırktan fazla baro başkanıyla yüzlerce avukatın katıldığı Türkiye Adaletini Arıyor yürüyüş ve mitingi İzmir'de gerçekleştirildi. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ve İstanbul Baro Başkanı Ümit Kocasakal'ın da katıldığı miting öncesinde avukatlar Gündoğdu Meydanı'na doğru yürüdü.
Türkiye adaletini arıyor yürüyüşü şu anda İzmir'de gerçekleştiriliyor. Türkiye'nin dört bir yanından avukatlar cübbeleriyle bu yürüyüşe katıldılar. Daha açık, şeffaf ve güvenilir bir adalet için yollardalar.
Miting alanına kurulan polis kontrol noktasında üstü aranmak istenen bir avukat kimliğini göstererek uygulamaya tepki gösterdi.
Arayamazsın. Bir dakika ya, bir dakika. İşte kimlik burada. İşte bunu yapıyorlar. Bir dakika, bu nedir ya şimdi? Nedir bu şimdi? Nedir bu ya? Başkanı ya. Bakın bu, bu olacak Kimlik şey burada. Ya. Aramaya kalkıyor hala.
İstanbul Baro Başkanı Ümit Kocasakal, İstanbul Adliyesi'nde rehin alınan Savcı Mehmet Selim Kiraz'ı kurtarmak için teröristlerle müzakere etmişti. Mitingde kendisini hani senin sözün çok dinleniyordu ya, alsaydın ya bir netice diye eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir kez daha yanıt verdi.
Ey, ey Cumhurbaşkanı! Benim, benim orada ne konuştuğum etrafında o sırada bulunan emniyet güçlerince biliniyor. Peki sen Oslo'dan bu yana teröristlerle, terör örgütüyle, terörist başıyla ne konuştun? Sen teröristlerle, terör örgütüyle bu ülkenin bölünmesini mi konuştun?
Sadece avukatların değil vatandaşların da destek verdiği mitingde Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu da söz aldı.
Tünelin ucu görünmüştür. Çünkü hiçbir diktatör, hiçbir faşist rejim sonuna kadar yaşayamaz. En sonunda, en sonunda dostlarım, özgürlük her zaman kazanır.
Polisin yoğun güvenlik önlemi aldığı Türkiye Adaletini Arıyor mitinglerinin çeşitli illerde devam edeceği ifade edildi.
Gazeteci yazar Mehmet Altan liberallere yüklendi. Maddi çıkar sağladıkları için A K P'ye destek veriyorlar diyen Altan, A K P'yi